Değerli izleyenler, Özbekistan İpek Yolu İncisi on beşinci Taşkent Uluslararası Film Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Festival dolayısıyla Taşkent'te bulunan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu, Özbekistan Kültür Bakanı ile bir araya geldi.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Batuhan Mumcu, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te başlayan İpek Yolu İncisi on beşinci Taşkent Uluslararası Film Festivali kapsamında ülkedeki temaslarını sürdürüyor. Batuhan Mumcu, Özbekistan Kültür Bakanı Azatbek Nazarbekov'la bir araya geldi. Mumcu, taraflar arasındaki işbirliğinin geliştirilmesiyle ilgili fikir alışverişinde bulunduklarını söyledi.
Taşkent Film Festivali için buradayız. Ee, kültürel işbirliği anlaşmalarımız e, devam ediyor. Sayın Bakanımızı ziyaret ettik. E, kültürel işbirliği alanında neler yapabiliriz? E, sinema alanında, kütüphanecilik, e, müzecilik alanında e, ne faaliyetlerde bulunabiliriz diye işte Kültür Karma Komisyon toplantılarının bir an önce gündeme alınması ile ilgili e, fikir birliğine vardık.
Özbekistan Kültür Bakanı Azatbek Nazarbekov da ülkede son dönemde diğer alanlarda olduğu gibi kültür ve sanat alanında da önemli adımların atıldığını kaydederek bu çerçevede Türkiye'nin deneyimlerinin kendileri için önemli olduğunu dile getirdi.